Ayakta kalan son oyuncu.
Vay amına.
Bir düşman kaldı.
Helal. Helal lan.
Tek tabanca.
Açtı açtı.
Gözlerini
Elbet ki sorulacak soru. Ne sabahına yazım o ne yaşama yolu. Sıkıyorsun avucunu sen devrime doğru. Nöbetiyim uyku, nöbetiyim yorgun bir haber.
C T var.
Bugün hasret ki yamasını yırtmış bu yaratılış lüksü.
Bir tane arka, bir tane C T.
Yüzümüze gülmüş, maddelere dik durduk,
düşman kaldı.
Tam arka.
büzüldüğümüz düştü. Biz bir aşka düştük, yürürlüğü sürsün. Nasıl okunacak artık kelimeler yarım, suratımız asık. Bildiğim bu tüm oyunlar kuruluna karşı.
Bir düşman kaldı.
Ben sevdiğim her barışı duvarıma yazdım. Ne içimde doğu, ne yanımda umman. Ben bugünü istiyorum bir yarından ummam. Geçiyorum bir akşam diğerinden yurttan. Sokağımda suçtan, bahçemde ottan. Seni özlüyorum, bunu görüyorum, bunu biliyorum.
Bir düşman kaldı.
Bugün evet, seni özlüyorum. Yine yürüyorum, yine yürüyorum. Eve dönüyorum. Seni özlüyorum, bunu görüyorum, bunu biliyorum.
Bir düşman kaldı.
Bugün evet, seni özlüyorum. Yine yürüyorum, yine yürüyorum. Elbet ki bulunacak yolum. Ne camına bu ölüm ne güneşe bulur. Ne geride kalır hayat ne ileri durur. Ne ileri koşuyorum ne geride durdum. Sonsuz bir karanlığa doğru.
Bak backside diyor.
Bir düşman kaldı.
Boğuyordum ellerimi yakınlara koydum. Ne yaşan hayırlara yorduk. Dilerdim hep güzel yarınların olsun. Ağrılarım dursun.
Bir düşman kaldı.
Biliyorum insanım ve acılarım soylu. Yaşanan yaşımızdan çoktu.
Evet.
Gönlün acıkan o karınları doysun. Görmüyordum önceden. Alt tarafı bir kapıdan çıkmıştım aslında.
A tek.
Sanki beni demirlerle dövdüler.
B'yi
Kalmıştım yerde. Evlerine döndüler. Seni özlüyorum. Bunu görüyorum. Bunu biliyorum.
Bir düşman kaldı.
Bugün evet. Seni özlüyorum. Yine yürüyorum. Yine yürüyorum. Eve dönüyorum. Seni özlüyorum. Bunu görüyorum. Bunu biliyorum. Bugün evet. Seni özlüyorum. Yine yürüyorum. Yine yürüyorum.
Enseledim. Yük kalmadı ki. Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Öldüm hayır.
Seni özlüyorum.
Bir düşman kaldı.
Bunu görüyorum.
Evet.
Bunu biliyorum.
Biraz yavaş silah lazım.
Bugün evet. Seni özlüyorum. Yine yürüyorum. Yine yürüyorum. Eve dönüyorum. Seni özlüyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bunu görüyorum.
Bir düşman kaldı.
Bunu biliyorum. Bugün evet. Seni özlüyorum. Yine yürüyorum. Yine yürüyorum.